Evet, Gito Yaylası'na çıkarken mola verdik. Çünkü çok rampa, stabilize yol. Çok şahane bir görüntü var. Manzara süper ama şartlar çok zor. Daha biraz daha yolumuz var. Yolcularımız.
Şoförümüzden çok memnunuz. Ama yol kötü işte.
Evet. Şimdi Gito Yaylası'ndayız. Gito Yaylası Çamlıhemşin ilçesine bağlı. Çamlıhemşin'e kaç kilometre Sümeyye bura?
Onu bilmiyorum ya.
Çamlıhemşin'e kaç kilometre olduğunu bilmiyoruz da.
Bir sekiz kilometre var.
Çal, Çal, Çal neydi? Gito Yaylası. Çamlıhemşin ilçesine bağlı bir yayla. Çatköy yol ayrımından sekiz kilometre. Stabilize yol. Birinci ve ikinci viteste anca çıkabiliyorsunuz. Çok zahmetli bir yol. Evet, Çamlıhemşin'e kırk sekiz kilometreymiş. sekiz on kilometrelik yolu bir saatte çıkıyorsunuz araçla. Yürüme mesafesi neredeyse. Gito Yaylası'nın diğer tarafından görüntüler izliyorsunuz. E, fotoğrafta, videoda gözüküyor mu bilmiyorum da geldiğimiz yol bu taraftan ağrı gelmiştik. Çok zor şartlarda. Burada yeşilin her türü, çiçeklerin her türlü var ama çok zahmetli bir yol. Arabanızın yüksekliği az ise burada çok yerde aracınızı yere vurabilirsiniz. Karşıdaki dağlarda videoda belli oluyor mu bilmiyorum da kar hala duruyor bugün. Haziran'ın yirmi yedisi. Haziran'ın yirmi yedisinde evet, görmüş olduğunuz araç bugün bayağı bizim zahmetimizi çekti sağ olsun. Kangoo.
Evet. Kızımızın isteği üzerine buraya geldik. Biraz zahmet çektik ama o kadar olacak. Şu şekilde biraz diğer tarafa tekrar bir göz atalım. Bu arada çiçekleri falan çekelim. Gördüğünüz gibi her taraf çiçek. Diğer tarafına doğru geçiyorum. Çok güzel görüntü var. Gito Yaylası'ndan. Gözünüzün alabildiği yer orman ve dağ. Evet, yayla evleri. Yayla evleri burada. Gito Yaylası'ndan görüntüler. Şöyle üç yüz altmış derece dönelim. Şu tepeye çıkalım, tepeden dönelim. Evet, yayla evleri Gito Yaylası'ndan. Karşıdaki dağlarda karlar biraz belli oluyor videoda. Haziran ayının sonu olmasına rağmen, pardon Temmuz ayının sonu olmasına rağmen, Temmuz ayının sonu olmasına rağmen karlar daha dağlarda duruyor.
Gito Vadisi'nin yolları. Yok pardon, Gito Yaylası'nın.
Evet, böyle zor yollardan ağır geçiliyor.
Yolları çok fena. Oh. Şey kablo uzanmıyor. Deseydim. Gito Yaylası'nın yolları. Şu an manzara güzel gibi gözüküyor ama yollar göründüğü üzere çukur çukur. Biraz kötü. Biraz değil, bayağı kötü hatta.
Çamur, su.
Bir de tek şerit olması sıkıntı. Biraz geniş olsa.
Aracı yüksek olmayanlar kesinlikle bu yollara girmesin. Çünkü alçak olan araçlar bu yollarda bayağı zahmet verir. Bizim araç Kangoo olduğu için biraz yüksek. O yüzden zor da olsa Gito yaylasına, yaylasına ulaşabildik ve geri dönüyoruz şimdi.